Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İsviçre keki yani rulo kek tarifini paylaşmak istiyorum. Nefis bir lezzet oluyor, mutlaka denemelisiniz. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Keki için beş tane büyük boy yumurta kullanıyorum. Sarısı ve beyazını ayırdım. Beyazını yetmiş gram toz şekerle çırpıyorum. Kullandığım bardak klasik su bardaklarından. Çeyrek su bardağı diyebiliriz. Sizlere gösteriyorum ölçüsünü. Yumurtanın sarısını ise elli gram toz şekerle çırpıyorum. Yumurtanın beyazına çay kaşığının ucuyla tuz ekledim. Ve iyice böyle köpük köpük kas katı olana kadar çırpıyorum. Şimdi yumurtanın sarısını çırpıyorum. İyice köpük köpük olana kadar yumurta sarısını da çırpıyorum. Bu kıvamı alması gerekiyor. Daha sonra yumurta beyazlarına yumurta sarılarını ekliyorum. Yumurta beyazının köpüğünü söndürmeden yavaş yavaş ekliyorum. elli gram süt. Su bardağının dibinde böyle iki parmak kadar yapıyor. elli gram sıvı yağ kullanıyorum. O da yine su bardağının dibinde üç parmak kadar. Karıştırıyorum. doksan gram un kullanıyorum. Bir su bardağından bir buçuk parmak böyle eksik un. Unu eleyerek ekliyorum. Yarım çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Unu mutlaka eleyerek kullanın. Unu da ekledim. Şimdi yavaş yavaş karıştırıyorum. Böyle daire şeklinde yuvarlaklar çizerek karıştırıyorum. Yumurta köpüğünü söndürmeden yavaş yavaş karıştırdım. Bu şekilde pürüzsüz kıvam alana kadar karıştırdım. Kıvamını görüyorsunuz. Yağlı kağıt serilmiş ankastre fırın tepsisine alıyorum. Üzerini düzeltiyorum.
Üzerini iyice düzelttim. Birkaç kez sert bir şekilde yere vuruyorum. Hem üzeri düzelsin hem de hava kabarcıkları çıksın. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırına verdim. Tam yirmi dakikada pişti. Kontrol ediyorum. Kürdan testi yaptım. Kürdan temiz çıktı. Fırından çıkardım. beş dakika sonra kenarındaki yağlı kağıtları dikkatli bir şekilde açıyorum. Üzerine yağlı kağıt alıyorum. Ters çevireceğim. Kekin dış kısmı üzeri olacak. O yüzden yağlı kağıt üzerine çevireceğim. Tepsiden çıkardım. Bakın bu şekilde iki yağlı kağıttan tutup çevirdim. Tamamen yağlı kağıt üzerine yerleştiriyorum ve üzerindeki yağlı kağıdı çıkartıyorum. Dikkatli bir şekilde yavaş yavaş çıkartın. Üzerindeki kağıdı çıkardım. Üzerine ben çilek reçeli süreceğim. Çilek reçeli kullanıyorum ve çileklerini de kullanacağım aynı zamanda. Eğer isterseniz marmelat da kullanabilirsiniz ya da bu tarifi balla da yapabilirsiniz. Reçelleri kekin üzerine yayıyorum. Zaten kek sünger gibi olmuş, böyle içine çekiyor hemen. Üzerine çileklerini de yerleştirdim. Kenar kısımlarını kesip düzeltiyorum. Böyle ince olacak şekilde kesip kenarlarını çıkartıyorum. Yağlı kağıtla birlikte rulo şeklinde sarıyorum ama yağlı kağıdı içinde bırakmayın. Yağlı kağıttan destek alarak rulo şeklinde sarıyorum. Sıkı sıkı sarın. Sıkıca sardım. Tekrar yağlı kağıda sıkıca sarıyorum. Sıkıştırarak yağlı kağıda sardım. Bu şekilde iyice soğuyana kadar bekletiyorum. En az bir saat bekletin bu şekilde. Bir saatin sonunda yağlı kağıttan çıkardım. Tabağa aldım.
Şimdi dilimleyeceğim ve sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Yumuşacık, nefis bir kek oldu. Çay saatlerinizin yanında yiyebileceğiniz nefis bir kek tarifi. Hazırlaması da çok kolay. Hiç zor değil. Çok kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Bu lezzeti mutlaka deneyin. Ortadan ikiye bölüp tekrar bakın iç dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Dediğim gibi eğer isterseniz balla da hazırlayabilirsiniz bu tarifi veya marmelat da kullanabilirsiniz. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bir dilim tabağa aldım. Yumuşaklığını, iç dokusunu göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yumuşacık, nefis bir lezzet oldu. İçindeki reçeliyle birlikte enfes bir tat oldu. Mutlaka denemelisiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.